Söğüt Ocağı'ndan Ertuğrul Gazi oldunuz. Kosova'da Murat, İstanbul'da Fatih oldunuz. Bizans burçlarında Üç Hilal, Erzurum'da Nene Hatun oldunuz. Maraş'ta Sütçü İmam, İzmir'de Hasan Tahsin oldunuz. Ankara'da Mustafa Kemal, Arif Nihat oldunuz, Albayrak'la dalgalandınız. Necip Fazıl oldunuz, Sakarya'yla şaha kalktınız. Erol Güngör oldunuz, davamıza taht kurdunuz. Başbuğ oldunuz, düştünüz gönlümüze. Şehit oldunuz, düştünüz önümüze. Biz bu sinsi kuşatmayı yarmalıyız. Yaracağız. Türk milletini düştüğü darbozdan kurtarmalıyız. Kurtaracağız. Fatih Bizans'ın zincirlerini nasıl açtıysa biz de milliyetçinin etrafındaki zincirleri kıracağız. Milletinin hiçbir evladı bu ülkenin zencisi değildir. Buna inandık. Türk milletinin hiçbir ferdi bu ülkenin ötekisi değildir. Bundan asla taviz vermedik. Kimsenin kendi evinde yabancı olmasını istemedik. Aklımızdan geçirmedik. Aksini düşünenlerin ise heybetli bir şekilde karşısında durduk. Ekmeğimizi paylaştık. Suyumuzu paylaştık. Mahallelerimizi, evlerimizi, özlemlerimizi paylaştık. Cephelerde birlikte mücadele ettik. Balkanlarda birlikteydik. Yemen'de yan yanaydık. Çanakkale'de şehadet şerbetinden birlikte içtik. Ve hep beraber vatanımızı işgal eden emperyalist mihraklara diklendik ve hamdolsun haddini bildirdik. Birlikte güldük, birlikte ağladık, sevgimizi bölüştük ama insanımızı bölmedik. Kız aldık, kız verdik. Sıla özlemini hep beraber duyduk. Dokunan kilimlere kardeşliğimizi oya gibi işledik. Alın terlerimizi şehit kanlarıyla kazandığımız vatan topraklarımıza düşürdük.
Davul zurnayla halay çektik ve keyif aldık. Delilo'yla, esmerle, çaçanla, tek ayakla, çift ayakla ve çeppiyle birlikte oynadık, birlikte güldük. Asırlarca el birliği, güç birliği yaptık. Aynı geceye yelken açtık, aynı güneşle ısındık. Benzer düşleri kurduk. Yunus'tan, Mevlana'dan, Hacı Bektaş Veli'den aynı hissiyat aldık. Hoca Nasreddin'in mizahıyla güldük. Aynı gülün yaprakları gibi açtık. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in kutlu tebliğine birlikte iman ettik. Duamız bir, yakarışımız bir, safımız bir oldu. Adımız bir, acımız bir, anımız bir oldu. Biz birlikte büyüdük, Türk milleti olduk. Bu aziz vatan bin yıl önce gerçek sahiplerini buldu ve ellerde yükseldi. Aradan geçen asırlar boyunca bu topraklara hep beraber mührümüzü vurduk ve büyük bir millete hep beraber vücut verdik. Bilmeyene, anlamak istemeyene tekraren hatırlatırım ki bu büyük milletin adı Türk milletidir.
P K K rahatsız oluyor, Erdoğan bozuluyor, Davutoğlu gocunuyor diye Türk milleti devletinden, isminden ve milli kimliğinden vazgeçmeyecektir. Kürt kökenli kardeşlerim bu büyük milletin ayrılmaz, kopmaz, eşit ve yeri dolmaz mensuplarıdır. Ve kanlı şebeke Kürt kökenli kardeşlerimin temsilcisi olamayacaktır. İmralı'daki katil Kürt kökenli kardeşlerime liderlik yapamayacaktır. Türk milleti ortak kimliği olmayan bir halk yığını, bir etnik mozaik değildir. Bir ve bütündür. Bölücüler dayatıyor diye etnik parçalara bölünmeyecektir.
Biz kısık sesleriz. Minareleri ezansız, gökyüzümüzü bayraksız bırakma Allah'ım. Müslümanlık ve Türklükle yoğrulan yurdumuzu çaresiz bırakma Allah'ım.
Biliyoruz hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Bizi sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bizi yersiz, yurtsuz, yarınsız ve yalnız bırakma Allah'ım. Biz ki bin yıllık kardeşlik dedik, bizi ayrı düşürme Allah'ım. Biz ki bağımsızlıkla karar kıldık, bizi esaret altında bırakma Allah'ım. Kötülerle mücadelemizde bizi bir başımıza bırakma Allah'ım. Musibetleri al başımızdan, felaketleri at hanemizden, bizi garip koyma Allah'ım. Milletimizi yaşat, devletini var et, insanını huzurlu ve saadetli et. Sen bizden yardımını esirgeme Allah'ım. Bozkurt'un başını dik, ülkücünün alnını açık ve üç hilalin geleceğini kutlu et Allah'ım. Günahlarımızı affet. Bize sevdiklerinden ve sevenlerinden olabilmeyi nasip et Allah'ım.